Baktım resimlerine, gene gözlerim doldu. Baktım resimlerine, gene gözlerim doldu. Kestim selam sabahı, oy, yarim sana ne oldu? Kestim selam sabahı, oy, yarim sana ne oldu? Hasretin kurşun gibi, ah, kalbimden vurulmuşum. Hasretin kurşun gibi, ah, kalbimden vurulmuşum. Sen rüzgar, ben de yaprak, oy, estikçe savrulmuşum. Sen rüzgar, ben de yaprak, oy, estikçe savrulmuşum. Bu gönlümün muradı gurbet ellerde kaldı. Ah gönlümün muradı gurbet ellerde kaldı. Ben gelemem yanına, oy, yarim gelsen ne vardı? Ben gelemem yanına, oy, yarim gelsen ne vardı?